Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli öğrenci kardeşlerim, nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Biliyorum ki heyecanlısınız. Artık heyecan dorukta. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Artık hangi aşamadayız? Zorlu süreçlerden geçtik. Online sınavın heyecanını yaşadık. Daha sonrasında da artık sınav sonuçlarına kenetlendik. Ve sınav sonuçlarının resmi açıklanacağı tarih henüz belli olmadı. Daha herhangi bir duyuru olmadı. Peki bütün kardeşlerimiz şu soru soruyor. Sınav sonuçlarına biz ne zaman kavuşacağız? Tabii burada iki kademe önümüze çıkıyor. Kardeşler, bu kısa videomuzda şu noktalara değineceğiz. Bir, sınav sonuçlarının resmi açıklanma tarihi. Bir de daha önceki dönemlerden artık tecrübeliyiz. Kredilerin yüklenme süreci. Evet. Bu ikisini birbirine karıştırmamak adına aslında bu videoyu çektim ki kardeşlerimizden yığınla mesajlar DM'den yağıyor tabiri caizse. Hocam sonuçlar ne zaman açıklanacak? Hocam kredi yüklenmedi, kredisi yüklenen var mı? Gibi gibi kardeşlerimiz zaten süreçlerini takip ediyorlar. Peki ne aşamadayız? Değerli arkadaşlar, bugün ayın 26 Aralık. Yani ne demek, bize ne ifade ediyor 26 Aralık? Bu hafta sonuna kadar, yani Cuma gününe kadar bulacağını ben zannetmiyorum. Perşembe günü itibariyle artık resmi sonuçlara kavuşuruz diye bir düşüncem var. Bundan hariç asıl dikkat edilmesi gereken nokta, bakın heyecanınızı anlıyorum, korkunuzu anlıyorum. O yüzden bu kısa videoyu kayda alıyorum. Resmi sonuçlar açıklanmadan önce artık eli kulağında, belki bu videoyu yüklediğimde bile kredilerin yüklenme aşamasında artık son evrelerdeyiz. Yani kredileriniz her an yüklenmeye başlayabilir. Bu kredi yüklenme sürecinde öğrenci kardeşlerimize şu tavsiyede bulunacağız. Lütfen herkes sakin olsun. Bakın, krediler yüklenmeye başlandıktan sonra tecrübeyle sabittir ki birçoğunuz panik yapacak. Benim kredim yok. Ahmet'e yüklenmiş, Mehmet'e yüklenmiş, bende görünmüyor gibi gibi. Kardeşler, kredi yüklenme süreci bu bir geçiş evre. Yani bu herkesin kredisi aynı anda yüklenmez. Dolayısıyla bizler asıl şu da olabilir. Eksik kredi yüklenebilir. Yanlış kredi yüklenebilir. Bunlar sistemsel hatalardır, anlık hatalardır ama olağan şeylerdir. Dolayısıyla ben sizlere burada tavsiyem Perşembe gününe kadar resmi sonuçlar açıklanana kadar sabretmeyi tavsiye ediyorum. Yüklenen kredilere de baktığımızda belki eksik krediler olabilir veya seninki henüz yüklenmemiş olabilir veya fazla yüklenmiş olabilir. Evet, bu da olabilir. Çünkü bu bir, dediğim gibi bir süreçtir. Bunu bilinciyle hareket etmenizi, bu bilinçle hareket etmenizi tavsiye ediyorum ki endişeye mal. Bizim asıl odaklanmamız gereken nokta yaklaşık Perşembe günü diyorum ben. Perşembe günü geçmez diye umut ediyorum. Bir beklentimiz o yönde. Resmi sonuçlar açıklanmasını beklemeliyiz kardeşler. Şimdiden mezun olacak ve mezun olmuş kardeşlerimizi ben canı gönülden tebrik ediyorum. Canlı yayında da olacağız. Kısa videoda olacağız. Endişeye gerek yok. Asla endişeye mahal yok. Sınav sonuçları inşallah güzel sonuçlarla kavuşursun diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.